Merhaba arkadaşlar, ben Duygu Beyza Suder, Bursa Uludağ Üniversitesi Lojistik ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da bir staj, stajyerim. Cemil Bey tarafından aldığımız temel depoculuk eğitimi benim için daha hemen ertesi gününden bir faydasını gördüm. Stajyerinde kendimi yetkili kişilere kanıtlama açısından, kendimi gösterme açısından çok faydasını gördüm. Görsellik olarak ve videolarıyla bizi daha çok kendisine çekti açıkçası. Aynı zamanda interaktif birbirimize sorular sorduk. Çok keyif aldığımı düşünüyorum. İNNOVA ekibine tekrardan teşekkürler.